Kazanım kavrama testi 13'ten başlıyoruz. Birinci soruda denklemin kökler toplamı m ve kökler çarpımı n olduğuna göre m eksi n diye kolay bir soruyla başlamış. Arkadaşlar burada biliyorsunuz ki kökler toplamını şöyle alırsak eksi b bölü a veriyordu. Kökler çarpımı olan n'i de c bölü a veriyordu. Burada m değerini şöyle bulacağız. Eksi b bölü a. Bakın b zaten eksi 4. Eksi de geleceği için artı 4 olur. 4 bölü 3. N değeri ise c bölü a. O da 1 bölü 3'tür. Bizden m eksi n değerini istiyor. Buradan ise 3 bölü 3'ten 1 elde ederiz. Cevap C şıkkı. İkinci soruda arkadaşlar denklemin kökleri x1 ve x2'dir. X1 eksi 2 x2 9 olduğuna göre k kaçtır diye soruyor. Burada hatırlarsanız kökler toplamı ve kökler çarpımını biz verilen her denklemde bulabiliyoruz. Burada fark sorusu olduğu için kökler toplamını kullanmamız daha mantıklı. Biliyoruz ki x1 artı x2 eşittir eksi b bölü a'dan, artık sürekli formülü yazmayacağım, eksi b bölü a, eksi c bölü a şeklinde. Buradan eksi 3 geleceğini görüyoruz. X1 eksi 2 x2'nin de 9 olduğunu gördük. Şimdi burada taraf tarafa toplama çıkarma işlemleri yaptığımızda şurayı 2 ile çarpalım. Şurayı 2 ile çarpalım. X2'ler gitsin. Şuradan 3x1 gelir. Şunlar zaten gidiyor. Şurası eksi 6. 9 eksi 6'dan 3 gelecektir. Şuradan da x1 eşittir 1 geldi. Şimdi siz denklemlerden herhangi birini yakaladıysanız, yani bulduysanız bu denklem, bu kök denkleminizi sağlayacak. Dolayısıyla x1'i yerine yazarak buradaki k ifadesini bulabiliriz. Yani denklemdeki bir bilinmeyeni nasıl bulabiliyorduk? Kök yerine yazarak. Arkadaşlar x eşittir bir denklemi sağlar dedik. 1 artı 3 eksi k eşittir 0'dan. K da buradan 4 gelecektir. Dolayısıyla cevap E şıkkı. Üçüncü soru. Arkadaşlar üçüncü soruda şöyle bir denklemin kökleri verilmiş. Bizden şu ifadeyi soruyor. Önce şunu dağıtalım, sonra bakarız gerisine. Burası x1 çarpı x2 artı 2x1 2x2 geleceğinden 2 parantezinde x1 artı x2 2 çarpı 2'den 4 gelmiş oldu. Arkadaşlar kökler çarpımı c bölü a'dan eksi 7 artı 2 çarpı kökler toplamı ise eksi b bölü a'dan eksi 1 geliyor. Artı 4. Şuradan bir bakalım. Eksi 7, eksi 2 daha eksi 9 artı 4 daha ne yapacaktır? Eksi 5 yapacaktır. Bakın şu ifadeyi bu bir verilen denklemdeki kökler toplamı ve kökler çarpımı ortak ifade kullandığı için bulabildik. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Ortak ifadeden kastım x1 ve x2. Dördüncü sorudayız. Bakalım 4'te ne yapacağız? Arkadaşlar dördüncü soruda şimdi kökler, denklemin kökleri x1 ve x2'ymiş. Bizden istenen ifadede de x1, x2 kullanıldığı için ben bu denklemden kökler toplamı ve kökler çarpımını tespit edebilirim. O yüzden burada da toplamsal ve çarpımsal durumların gelmesini istiyoruz. Burada biraz rasyonellerde işlem uzunluğu var. Evet, ama yapacak bir şey yok. Bunları düzenlemek durumundayız. Ben şu birinci ifadeyi 2x2 eksi 1 ile 2x2 eksi 1 ile şu arkadaşı da 2x1 eksi 1 ile genişletirsem birinci ifadeden 2x2 eksi 1 artı 2x1 eksi 1 gelir pay kısmından. Arkadaşlar payda kısmında ise şöyle yapalım. Payda kısmında ise 2x1 eksi 1 çarpı 2x2 eksi 1 gelmiş oldu. Şu payda kısmını tekrar düzenlemek durumunda kalacağız. Şurayı da şöyle yapalım. 2 parantezinde x1 artı x2 eksi 2 olarak kalsın. Bölü şurada ise 2 çarpı 2'den 4 x1 x2 artı değil eksi 2x1 eksi 2x2 artı 1 şeklinde en son halini almaya doğru gidiyoruz. Son düzenleme 2 çarpı x1 artı x2 eksi 2 bölü burada 4 çarpı x1 x2 eksi 2 parantezinde x1 artı x2 artı 1. Bunu yazdık. Eşittir. Şimdi kökler toplamı ve kökler çarpımı şeklinde ifadeleri yakalamış olduk. Gelip buradan bulalım. T diyelim. T kökler toplamı ne gelecektir? Eksi b bölü a'dan eksi 1. Kökler çarpımı ise c bölü a'dan o da eksi 1 gelmiş oldu. Şimdi yazalım. 2 çarpı kökler toplamını eksi 1 bulmuştuk. Eksi 2 bölü. Arkadaşlar 4 çarpı bu da eksi 1 bulmuştuk. Eksi 2 çarpı eksi 1 artı 1. Bakalım ne olacak? Şuradan eksi 2, eksi 2 daha eksi 4. Şuradan eksi 4 artı 2 artı 1. Şurası 3 yapar. Eksi 4 artı 3 daha eksi 1 yapar. Yani cevap 4 olur. Dolayısıyla cevabımız E şıkkıdır diyebiliriz.
Biraz uzatıyor, evet. Şimdi 5. soruda bakalım ne yapacağız. Burada ise yine bir denklem ve kökler verilmiş. Kökler çarpımını kullansak daha iyi olur. Biz biliyoruz ki x1 çarpı x2 eşittir c bölü a'dan 5 bölü 8. Bunu bulduk. Şimdi şu arkadaşı da isterseniz şöyle de yapabilirsiniz. X1 yerine 5x2'nin karesi şeklinde, yani şunun yerine 5x2'nin karesi çarpı x2 eşittir 5 bölü 8 yazabilirsiniz. Karşılıklı sadeleştirmeleri yazarsak x2'nin kübü eşittir 1 bölü 8 ise x2'yi de ne bulmuş olduk? 1 bölü 2 bulmuş olduk. Çünkü 1 bölü 2'nin kübü 1 bölü 8. Şimdi m kaçtır diyor. Eğer bir denklemde bilinmeyen bir ifade soruluyorsa kök yerine yazılıp bu bulunabilir. Biz zaten x2 yani ikinci köklerden bir tanesini bulduk. Yerine yazarız o zaman. 8 çarpı 1 bölü 2'nin karesinden 1 bölü 4 eksi m çarpı 1 bölü 4 pardon 1 bölü 2. Şunu düzeltelim. Sanırım şuydu. 1 bölü 2. Devam edelim. Sonra bir de artı 5 var sanırım. Evet, eşittir 0. Şimdi buradan cevabımız ne gelir? Şunlar sadeleşir. 2 bırakır. 5 de burada var. 7. 7 eşittir m bölü 2. M bölü 2'yi karşı tarafa attım. M de buradan ne gelecektir? 7 çarpı 2'den 14. Cevap B şıkkı. Altıncı soruda denklemin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre x1 kare eksi 4x1 eksi x2 ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi şurayı hani bir şey yapamıyoruz. Yani payda eşitleme falan yapamıyoruz. Burada artık benzerlik bulmaya çalışacağız. Yani bize verilen ifadeyle buradaki ifadeyi benzetecek şekilde ancak çözebiliriz. Bir tam kare olayı da yok burada. Yani tam kareye tamamlama yapsak yine burada kökler toplamı ve kökler çarpımı yakalayamayabiliriz. Şöyle bir yol kullanabilirsiniz bu soruda. Fonksiyonlarda da yapıyorduk bunu. Örneğin mesela şurada ne var? X kare eksi 3x var değil mi? Şu artı 1'i ben karşı tarafa atarsam ne olur? Eksi 1. Şimdi burada da x kare, bakın x kare eksi 3x'e benzeyen bir durum elde etmeye çalışacağız. Şimdi geliyorum buraya. X1'in karesi. Diyorum ki keşke burada eksi 3x1 olsaydı da ben bunun yerine aynı ifadeler olduğundan eksi 1 yazsaydım. Zaten eksi 4x1 var. Ben o zaman 3 tanesini buraya alırım. Bir tane de x1 kalır. Yani bu ne anlama geliyor? Eksi 4x1'i eksi 3x1 eksi x1 şeklinde ayırmış olduk. En sonda da x2 var. Onu unutmayalım. Şimdi bunu yazdıktan sonra devam ediyorum.
Diyorum ki arkadaşlar aynı benzer, yani paketleme yaparsak x kare eksi 3x eksi 1 ise x1 kare eksi 3x1 aynı ifadedir aslında. Dolayısıyla ben şunun yerine eksi 1 yazabilirim. Fonksiyonlardaki paketleme olayı açıkçası. Peki buradaki arkadaşları nasıl yapabiliriz? Eksi parantezinde x1 artı x2 şeklinde yazabiliriz. Peki kökler toplamı oldu burada. Denklemin kökler toplamı yani x1 artı x2 kimin kökleriydi? Bu denklemin kökleriydi. O zaman buradaki kökler toplamından değerini yazabiliriz. Eksi b bölü a'dan, eksi b bölü a'dan ne gelecektir burası? 3 gelecektir. Şurası 3. Dolayısıyla eksi 1 eksi 3'ten cevabımız eksi 4 A şıkkı gelecektir. Gelelim 7. soruya. Denkleminin kökleri x1 ve x2 olduğuna göre 1 bölü x1 kare artı 1 bölü x2'nin karesi 1, p kaçtır diyor. Şimdi burada ne yapabiliriz? Şöyle bir baktığım zaman biraz sanki zorlayacak gibi işlem yaparken şu karelerden dolayı. Şimdi bunu nasıl tolere edebiliriz? Payda eşitlemesi yaparsam eğer yukarıdan da yine kareler toplamı gelecek. Yani her türlü ben tam kare açılım ile uğraşacağım. Bunu şöyle de kullanabiliriz arkadaşlar. <clears throat> Şöyle bir şey yapsak acaba nasıl olur? A kare, yani şurasını 1 bölü x1'in karesi 1 bölü x2'nin karesi olarak düşünürsek, yani a kare artı b kare olarak düşünürsek. A kare artı b kare aynı zamanda neydi? A artı b'nin karesi eksi 2ab idi. Ben bunu kullanarak yazmak isteyeceğim. Sebebi ise şu: karelerden kaçmaya çalışıyorum. Yani mesela burada a artı b var, kökler toplamını versin. Burada da a çarpı b var, kökler çarpımını versin. Hani kareyle uğraştırmayacak şekilde hale getireceğim ama yine de sanki yakalanacak gibiyiz görünüyor. Şimdi <clears throat> A dediğim arkadaşı 1 bölü x1, B dediğim arkadaşı 1 bölü x2 olarak kabul edersek, ben şu ifadenin yerine başka nasıl türden yazabilirmişim? Şöyle 1 bölü x1 artı 1 bölü x2 karesi eksi 2 çarpı 1 bölü x1 çarpı 1 bölü x2 şeklinde yazabilirim. Bu da eşittir 1. Bakalım buradan ne olacak? Şimdi buradan kökler çarpımı geldi. Güzel. Ancak şurada bir şeyler olur mu bilmiyorum. Bir bakalım. Eşittir diyelim. Ne gelecek? Payda eşitlemesi yaparsam paydadan x1 artı x2 bölü x1 çarpı x2 kare eksi 2 bölü x1 x2 eşittir 1. Yani kökler toplamı kökler çarpımı şeklinde çok rahat bir duruma getirdik. Geliyorum buraya. Bir bakıyorum bizim alacağımız kökler toplamı ve kökler çarpımında yine bilinmeyenler var. Yani biz kaçtıkça burada yine bilinmeyenler geldi. Şimdi onları bir düzenlemeye çalışalım. Yani buradaki karesel durumdan kurtulduk. Şimdi kökler toplamı ne geliyor?
Burada muhtemelen bayağı işlem yapacağız. Eksi p artı 1 bölü 1'den eksi önünde olacağından eksi b bölü a'dan hatırlayın. Bu eksi gider, p artı 1 gelir. Yani kökler toplamımız p artı 1 pardon. Bölü kökler çarpımımız da p eksi 1, yani c bölü c dediğimiz arkadaş sabit sayı olduğundan p eksi 1 bölü 1'den p eksi 1. Buradan kareler gelecek o zaman. Eksi 2 bölü kökler çarpımı neydi arkadaşlar? P eksi 1. Şu 1'i de bu tarafa atalım. Eşittir 0. Şimdi <clears throat> burada ne yapabiliriz? Şurayı bir kapatalım, karışmasın. Burada amacımız P'yi bulmak olduğu için arkadaşlar yapacağımız tek şey şu denklemi çözmek. Çünkü başka yolu yok bunun. Şimdi ne yapabiliriz? Burada paydalara baktığım zaman P eksi 1'in karesi. P eksi 1, burası da 1. O zaman P eksi 1'in karesiyle genişleteceğim. Burası zaten P eksi 1'in karesi paydamız. O zaman bu arkadaşı P eksi 1 ile, bu arkadaşı da P eksi 1'in karesiyle genişletmek durumundayım. Burada ya da şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Şıklardan deneyebilirsiniz test çözdüğünüz için. Şıklardan P değerini sağlayan ifadeyi de bulabilirsiniz. Tamam mı? Ya da denklem çözerek ben devam edeyim. Siz yani şıkları deneyip çözersiniz test çözdüğünüzde. Şimdi burası zaten P artı 1'in karesinden ne gelecektir? Şu açılımı yapalım. 1 ile çarpacağız. Yani P kare artı 2P artı 1 gelecek. Daha sonra eksi şurayı P eksi 1 ile çarpacağımız için eksi 2 ile P'yi çarptığım zaman eksi 2P, eksi 2P, şöyle düzeltelim. Ve artı 2 oluyor. Eksi 2 ile eksi 1 çarptığım zaman artı 2 geliyor. Bir de şu arkadaşı dağıtalım. Şunu şöyle bir yazayım. P eksi 1'in karesi bölü, şunu yazalım. Arkadaşlar. Bölü aşağıda ise ne var? P eksi 1'in karesi vardı. P eksi 1'in karesi vardı. Eşittir 0. Artık ben P eksi 1'in karesiyle ilgilenmiyorum. Çünkü içler dışlardan o gidiyor. O zaman sadece şunu düzeltmem kaldı. P kare artı 2P artı 1 eksi 2P artı 2. Şurası ise arkadaşlar biliyorsunuz ki P kare eksi 2P artı 1 olacak. Eksiyle dağıttığım zaman ise P kare artı 2P eksi 1 eşittir 0. İçler dışlardan zaten bunu yazmıyorum. Bakalım kimler gidiyor, kimler kalıyor. Arkadaşlar P kare P kareyi sıfırladı. Sonra 2P 2P'yi sıfırladı. Sonra burada 2P kaldı sadece. 2P. Bir de artı 1 eksi 1'i de sıfırladı. Bir de şurada 2 görüyorum. Yanlış görmediysem evet 2. Yani 2P ile 2 kaldı sadece. 2 de karşı tarafa eksi 2 olarak atarsam P eşittir eksi 1'miş arkadaşlar. Böyle bulmuş olduk. Biraz uzadı ama dediğim gibi şu noktadan sonra değer de verebilirdiniz.
Cevap B seçeneği. Gelelim 8. soruya. Arkadaşlar köklerden biri 1 eksi kök 2 olan rasyonel katsayılı ikinci dereceden denklem hangisidir? Bununla ilgili zaten soru çözmüştük. Birinci kökümüz x1 eşittir 1 eksi kök 2 ise ikinci kökümüz 1 artı kök 2'dir. Buradan kökler toplamını t diye yazarsak 2 geleceğini, kökler çarpımı ise 2 kare farkından 1 kare eksi kök 2'nin karesinden ne gelecektir? 1 eksi 2'den eksi 1 gelecektir. Dolayısıyla bizim denklemimiz de nasıl yazılıyordu? X kare eksi tx artı ç eşittir 0. Yani x kare eksi 2x eksi 1 eşittir 0 olacak şekilde 8. sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Gelelim 9. soruya. Arkadaşlar 9. soruda bir denklemin A eleman reel sayı olmak üzere denklemin kökleri A ve 2 eksi A olan ikinci dereceden denklem hangisi olabilir demiş. Şimdi ne yapabiliriz bu soruda? Şöyle biraz yer açalım. Evet. Şimdi arkadaşlar şimdi bir denklem var. Bunun x1 kökü A imiş. Diğer kökünü de 2 eksi A olarak tanımlamış. Ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi hangisi olabilir demiş. Ben diyorum ki ben şu kökler toplamını bulabilirim şu ikisinden. X'ini topladığım zaman A artı 2 eksi A nedir? A'lar gider 2. O zaman geliyorum kökler toplamının 2 olanlarını bulmaya çalışacağım. Kökler toplamı eksi b bölü a idi. Arkadaşlar bakın eksi b bölü a yaptığım zaman A seçeneği gider. Eksi b bölü şöyle şunu değiştirelim. Eksi b bölü a yaptığım zaman şurası 1 bölü 2 gelir. Kökler toplamı bu da gider. Ondan sonra arkadaşlar eksi b bölü a yaptığım zaman şurası eksi 2 gelir. Dolayısıyla B seçeneği de gider. Geliyorum D ve E şıkkı kaldı. Bunda 2 geliyor. Bunda da 2 geliyor. Yani her ikisinin kökler toplamı 2. Bu tamam. Bunda bir şey yok. Kökler çarpımından bir şey gelmez. Çünkü 2a ile 2 eksi a ile a'yı çarptığımda yine bilinmeyenler çıkacak. O yüzden kökler çarpımı şu an iş görmedi. Başka ne kullanabiliriz? Delta kullanabiliriz arkadaşlar. Eğer bir denklemin iki kökü varsa, yani burada iki tane kök tanımlamışsa delta'nın sıfırdan büyük olması gerektiğini düşünüyoruz. Geliyoruz deltalarını hesaplayacağız.
Şunun deltasına bakalım. Delta eşittir b kare dediğim 4'ün karesi 16 eksi 4 çarpı a'sı 2 c'si 1. 4 çarpı 2 8, 16 eksi 8'den 8, yani sıfırdan büyükse demek ki bunun iki kökü var. Bir de şunun deltasına bakalım. Delta eşittir b kare yani 4 eksi 4 çarpı a'sı 1 c'si 10. 4 eksi 40'tan ne gelecektir? Eksi 36. Zaten bunun reel sayılar kümesinde kökü yok arkadaşlar. Bu da gitti. Dolayısıyla cevap E seçeneğidir. Yani yorum sorusu gibi bir şey olmuş. Gelelim 10. soruya. Şimdi 10'da ne yapacağız? Bir okuyalım, anlayalım soruyu. X kare artı 3x eksi 6 0 denkleminin köklerinin çarpma işlemine göre tersini kök kabul eden ikinci dereceden denklem hangisi olabilir? Şimdi şöyle yapalım. Umarım yer olarak sıkıntı çekmeyiz. Şimdi şu denklemimiz arkadaşlar x kare artı 3x eksi 6 eşittir 0. Bu arkadaşın kökleri şöyle yapalım. Bu arkadaşın kökleri x1 ve x2 olarak tanımlanmış. Bunu biz diyelim, devam tanımlanmamış. Şöyle x1, x2 olsun. Tamam mı? Bir tane denklem soruyor. <clears throat> Bu denklemin kökleri de bunun çarpma işlemine göre tersiymiş. Yani kısaca 1 bölü x1 ve 1 bölü x2 olarak kökler tanımlanmış. Çarpma işlemine göre tersini biliyorsunuz ki bu şekilde gösteriyoruz. Şuranın altını çizelim. Devam. Evet. Şimdi geliyorum. Burada kökler toplamını bilebilirim. X1 artı x2 eşittir. Kökler toplamından eksi 3 gelir. X1 çarpı x2 de <laughs> c bölü a'dan 6 gelir. Eksi 6 gelir. Şimdi geliyorum şurada bana eğer bir denklem arıyorsam x kare eksi tx artı c eşittir 0 olduğundan kökler toplamı ve çarpımı lazım. Şimdi kökler toplamı eşittir. 1 bölü x1 artı 1 bölü x2'den x1 artı x2 bölü x1 çarpı x2'ni vereceğini bulduk. Ben toplamları eksi 3, çarpımlarını da eksi 6 bulmuştum. Buradan 1 bölü 2 geldi. Toplamları ne gelecektir? Toplamları 1 bölü 2 geldi. Çarpımları ne gelecektir? 1 bölü x1 çarpı x2'dir. Buradan ise eksi 1 bölü 6 gelecektir. X1 çarpı x2 eksi 6 olduğu için. Bu da tamam. Şimdi denklemi nerede yazalım? Şurada yazalım arkadaşlar. Yer kalmadı. Şuraya yazacağım. Şu sol köşeye yazacağım. X kare eksi tx. T dediğim arkadaş 1 bölü 2 idi. Yani eksi x bölü 2 oldu. Artı c, c'miz de eksi 1 bölü 6 idi. Eşittir 0. Buradan ne gelecek?
6x kare, şurayı 3 ile genişletirsek arkadaşlar eksi 3x eksi 1 eşittir 0 gelmiş oldu. Bölü 6 yapmıyorum. Zaten içler dışarıdan gidecek. Bu da A şıkkında mevcut. Dolayısıyla cevap A seçeneği. Evet, 11. sorudayız. Şu ilk soruyu da yapıp öyle tamamlayalım. Denkleminin köklerinin her birinin iki katının bir eksiğini kabul eden ikinci dereceden denklemi soruyor. Yani x kare eksi x artı 2 eşittir 0 için diyelim ki köklerimiz x1 ve x2 olsun. Kökler toplamı x1 artı x2 eksi b bölü a'dan artı 1, x1 çarpı x2 ise c bölü a'dan 2 gelir. Bu 1. Bunu yazdık. Şimdi köklerini, bakın denklemi bilmiyoruz. İki katının bir eksiği kabul eden, yani 2x eksi 1, 2x1 eksi 1 ve 2x2 eksi 1 olan yeni bir denklem arıyoruz. Burada kökler toplamı ne gelir? 2 parantezinde x1 artı x2 eksi 2. Bu bizim için toplam. Çarpım ise arkadaşlar şu x'ini çarpalım. 2 çarpı 2'den 4x1 x2. Şu iki arkadaşı çarpalım. 2 tane aynı geleceği için 2 çarpı x1 artı x2 olsun. Eksi 1 ile eksi 1'in çarpımı da artı 1. Devam edelim. Arkadaşlar bakın yeni bir denklem artık buradan aramaya başladık. Kökler toplamını 1 bulmuştuk. Yerine yazalım. 2 çarpı 1'den 2, 2 eksi 2'den 0 geldi bu arkadaş. Çarpımdan ise şurası 2, 4 çarpı 2'den 8. Şurası zaten toplamları 1 gelmişti arkadaşlar. 8 eksi 2'den 6, 6 artı 1'den bu arkadaş da 7 geldi. Dolayısıyla yeni denklemimiz x kare eksi tx artı ç eşittir 0'dan x kare, t dediğim arkadaş 0 olduğu için x'li bir terim yok. Ç'miz de 7 geldi. Artı 7 eşittir 0. Yani cevabımız C şıkkı. X kare artı 7 eşittir 0. Son sorumuz. Şimdi m sıfırdan farklı diyor. X kare eksi x eksi m eşittir 0 ve x kare eksi 3x artı m eşittir 0 denklemlerinin birer kökleri ortakmış. Yani şöyle aslında şöyle yer geliyor mu gelmiyor. Şöyle bir ifadeyle yazalım. X kare eksi x eksi m eşittir 0. X kare eksi 3x artı m eşittir 0. Şunları şöyle bir gruplandıralım.
Her ikisi için de bir şeyler yazacağız çünkü. Şöyle yapalım. Biraz kısa olsun. Altta kullanırız. Şimdi bu arkadaşın kökleri x1 ve x2 olsun. Bu arkadaşın da kökleri bir tane ortak olduğuna göre bakın şunun altını çizin. Birer kökleri ortak. Dolayısıyla şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki bir tane kökünü ortak almalıyız. O da x1 olsun. Yani x1'e x3 olsun bu. Bakın ortak olan köklerimiz bu. Şimdi bunların arasında bu x1 yardımıyla geçiş yapa yapa m'e ulaşmaya çalışacağız. Şimdi geliyorum diyorum ki şu ikisinden ne yapabilirim? Şurada kökler toplamı arkadaşlar ne gelecektir? X1 artı x2 eşittir kökler toplamı eksi b bölü a'dan 1 gelir. X1 artı x3 ise ne geliyor? 3 geliyor. Bu 1. Kökler çarpımı da yazın. Hani size demiştim her ikisini de yazın. Artık hangisini kullanırsanız. X1 çarpı x2 eşittir. Buradan ne gelir arkadaşlar? Eksi m. X1 çarpı x3 ise m gelir arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi buradan şöyle bir baktığımda ne yapabilirim? Onu bir hesap edeceğiz. Şimdi isterseniz toplayın. Topladığımızda toplamak da çok bir şey getirmiyor aslında. Hani x1, x, 2 tane x1, 2, x2 ve x3 bırakıyor. Toplama şu an çok da işimi görecek gibi değil. Çıkarma yapabilirsiniz. Onu yapabilirsiniz. Hatta bir soruyu biz çıkartarak bulmuştuk kendi kazanımlarımızda. Bunu isterseniz bir de bölme kullanalım ya, ondan yapalım. Mesela ben şunu şuna bölersem, şu iki arkadaş birbirine bölersem ne olur? Bir ona bakalım. Arkadaşlar böldüğüm zaman x1 ve x2'ler gidecek. M ile m de sadeleşir. Hani burada sayılar da sadeleşir. Eksi 1 kalıyor. Yani x2 eşittir. Eksi x3 kalır değil mi? İçler dışlar çarpımı yaptığımda. Şurada eksi 1 kalıyor. Şöyle eksi 1 diyelim. Sadeleştiğinde içler dışlar çarpımı yaptığında bu geliyor. X2 artı x3'ün 0 olduğunu görüyorum burada. Şimdi o zaman x2 artı x3'ü biliyorsam burada x2 artı x3'ü nasıl yakalarım? Toplamayla yakalarım. Yani şurada toplama işlemi yapmaya karar vermiştik. Bir şey gelmemişti ama çarpma işleminde, yani daha doğrusu kökler çarpımında bölme işlemi yaptığımızda aslında toplamanın bize bir şey getirdiğini görüp öyle dönüp tekrar toplayabileceğimizi gördük. O zaman diyelim ki ya toplayacağız ya çıkartacağız. Burada toplamadan bir veri geldiği için hemen topluyoruz.
Toplasam ne olur? 2x1 artı x2 artı x3 eşittir 4. Şu zaten sıfırdı. Ki böyle yapmamızın amacı bu x1, x2, x3'ten bir tanesini yakalamak. Amaç bu. 2x1 eşittir 4 ise x1 eşittir 2 geldi. Bu da ne demektir? Bu bir köktür. Bakın zaten ortak olan kökü yakaladık. İster bu denklemde, ister bu denklemde. Git yerine yaz, bilinmeyeni bul. Olay bu kadar. Geliyorum. Bu x birimi birinci denklemde yazayım. Fark etmez. İsterseniz diğerinde yazın. 2'nin karesi 4 eksi 2 eksi m eşit 0. Şuradan 2 eksi m eşittir 0'dan m eşittir 2 gelecektir. Pardon, şurada yanlış yazdım herhalde. Şurası 2x1'di değil mi? Tamam. X1 2 geldi. Şurada bir yanlış yaptım herhalde. Tekrar bakacağım. Şimdi denklemimiz x kare eksi x eksi m. X2 ise 2'nin karesi 4. 4 eksi 2 eksi m eşit 0. 2 eksi m eşittir 0'dan m eşittir 2.